Efendim merhabalar, merhabalar. Bestami'ye araba aldım. Bestami'ye araba aldım efendim. Aa, çocuğum neden öyle yaptın? Gel. Gel oğlum, gel. Gel. Gel evladım. Heh, bin arabana. Heh, bin. Mamanı da koyayım şöyle. Aha, bak. Ne kadar güzel. Best ay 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 nazar değdi Bestami'nin arabasına. Bestami. Bestami kurban olsun annesi sana. Ay Bestami gel bir daha alayım seni. Hadi oğlum. Aruşka'yı alayım. Aruşka'yı alayım. Gel. Kızım. Ha. Bin arabaya kızım. Oh. Heh. Amanın da ne güzelmiş. İkisinin arabası. Amanın da ne güzelmiş ikisinin arabası. Kurban olsun anneleri. Ha, beğenmediler herhalde. Kız Mercedes mi istiyorsun? Bestami sen de B M W mi istiyorsun? Aa. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Bestami. Anne araba aldı. <laughs> Ay Bestami arabana bak arabana. Besto kurban olsun anne sana. Kız gel Aurora. Boşuna mı aldı anne sana? Çık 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 çık. Hmm, kornayı da basalım. Vrrr. Tüt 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 tüt. Vız. Vız var burada. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Çık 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 çık. Ez, ezilme Bestami. Ezilme oğlum. Çık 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 çık. Hmm. Evet. Efendim. Ay yoruldum, çocuklarla oynadım. <laughs> Gel bakayım oraya, gel gel gel. Gel kurban olsun anne sana. Araba aldı anne sana. Ha? Ağzın değil. Ağzın var, dilin olsaydı. Anne sana ne araba alırdı. Bestamim, Aruşkam, kurban olsun anne. İkinize.
Yeni aldım herhalde. Ah. Hadi gel. Vız. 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 Gidiyoruz. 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 Geliyoruz. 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 Kurban olsun anne sana.